Huy. Ya Uranüs.
Sake, 'cause this ain't the end.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda karşınızdayız. Bugün Aamon oynayacağız. Ee, Amon'u bilmeyenler için biraz öğretici niteliğinde çekmek istedim. Öncelikle arkadaşlar, Amon'un birinci skillini attığımızda bakın altımızda bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi düz vuruşlarımız ultimizi tetikliyor da birazdan daha rahat tarif edeceğim. Şunu hızlıca alalım. Mesela birinci skill'e bastığımızda şöyle bakın canımız doluyor ve pasifimiz fulleniyor. Yani rakibe vurduğumuz düz, düz vuruş daha fazla oluyor. Tabii bir yandan da ultimiz için stack biriktiriyoruz. yirmi bir stack şu an. Çok iyi. Karşının ormancı ne yapmış? Ready almış sanırım. Hemen şuradan redimizi de alalım. Yine A D C koridorlara yine doğru mükemmel. Smite'ımı hemen attım ki Turtle'a yetişsin. Evet, ultimiz fullendi. Şimdi bakın. Şuradan birinci skill'e bastık. Oh my god, Saber. Evet, ilk kanı döktük. Gördüğünüz gibi on sekiz bıçakla vurdum. Şöyle Layla'ya fokus atamam. Tig yapıştı. Vur vur vur. Ah be. Tutturamadık. Enteresan. Evet, şimdi arkadaşlar kombosunu gösteriyorum. Şöyle bastık. Mesela bunu attığınızda düz vuruş almamanız gerekiyor. Görünmezliğiniz bozuluyor gördüğünüz üzere. Şimdi arkadaşlar birinci skill'i bakın hedefe tutturmanız gerekiyor. Öylelikle ee, bir saniye. Öylelikle şey yapıyor. Devre devreye giriyor.
Göksan'ın Lord'u Turtle aldı. Turtle'ı unuttuk tabii size anlatırken. Şimdi arkadaşlar direkt build'imi de göstereyim. Şu şekilde. Şöyle uzun göstereyim de. İlk item Gökkıran, Fırtına, Adalet. Adaletle Kutsal'ın yerini değiştirebilirsiniz bu arada. Öndeyseniz kutsal direkt. Arkadaysanız yani geride düşmüşseniz altında. Bakın mesela altında böyle biz şu an öndeyiz. Ben o yüzden şey çıkacağım. Kutsal kristal çıkacağım. Şimdi hemen hızlıca şu redimizi de şey red'i alıp yukarı çıkacağız. Layla düştü. Layla Layla'ya karşı. Hmm. Bakın şu an son vuruşu vurdum. Görünmez olarak hızlıca ilerliyorum. Yani bunu elinize alıştırdığınız zaman çok daha rahat oynayabilirsiniz. Mesela düz vuruşa basmamanız gerekiyor mesela. Pasif öylelikle bozulmaz. Şimdi şöyle bir şey mesela bakın. Şöyle yapayım. Attım. Yaratık bana vuramadan hızlandım. Şimdi buradan attım. Bunu düz vuruş keserim. Kestik. Ondan şeyi aldım. Gördüğünüz gibi pasifiyle ultiyi birleştirip patlattım. Direkt adam öldü. Şuradan yine altına alalım. Yes. Sakin gösteriyorum ki öğrenmek isteyenler varsa yani daha rahat çözsün. Şuradan çıktık. Çünkü ölür mü? Ölür bence. Uy, pasifim şeyim öldü. Güzel Gökkıran'ıma geldi. Saber'i yakalar mıyız? Bakın saldırı hızı çıktığım için de düz vuruş nasıl vuruyor? Gördüğünüz gibi. Amon'u seviyorum ya. Amon tam bir yargıç. Lucio'nun da babası bu arada. Hikayesini bilenleriniz varsa.
Bakın. Maksimum yirmi beş bıçağa kadar birikiyor. Yani onu yiyen bir e, kırılgan çarın ölmeme ihtimali sıfır. Burada bir Tigreal vardı. Nereye gitti? Oo, oraya geçmiş. Şuradan bir daha pasif tetikleyeyim. Uf, Layla kasmış baba. Ne yapıyorsun dayı? <clears throat> Bu şekilde. Evet, hemen kutsalımızda çıkalım. Uf, en sevdiğim yer. Böyle seviyorum bu fightları. Hayır, hayır Tigreal. Uf, kulenin altına götürmedi reis beni ya. Vexana git. Ucanla bulaşsam mı acaba? Manyağı kaçırdık. Hayır, bırak beni. Evet, bıçaklarımız full. Şuradan Vexana'ya tek attık. Layla'ya döndük. Ah be! Kule çok vurdu ya. Çok güzeldi de dokuz yüz vurmuş kule. Neyse. Word. Site'imizi boşa harcadık biraz. Ay, şimdi arkadaşlar bakın kutsalı çıkacağım. Arkasına da adalet yapacağım. Son item büyük ihtimal ölümsüzlük veya kış tacı yaparım. Hani bu maç biraz kolay oldu. Gördüğünüz üzere rakip kolay denk geldi. Sabah saatlerinde giriyorum arkadaşlar. Saat şu şekilde. Hani o yüzden biraz rakip kolay olmuş olabilir. Ama hani sizin açınızdan da öğret öğretici çekmek benim için kolay oldu. Daha anlaşılır bir video olsun. Yeterli bize. Kafanıza takılan olursa yorumlara so- yorumlarda sorabilirsiniz. Yani şu build'i çıksam veya şunu alıyorum gibisinden. Mesela normalde bak benim kendi bazen çıktığım build fırtına e, fırtına yerine cennet tüyü, ilk item gök kıran, cennet tüyü, kutsal, adalet, ondan sonra da şunu çıkıyorum mesela Staryum tırpanı. Yani bunu çok görmezsiniz ama tetiklediğinde de çok vurabilen bir item Staryum tırpanı. Şimdi oraya girsem.
Evet. İşte aradığım fightlardan bir tanesi daha. Vahşi nerede bizim ya? Vahşi burada. Oy. Oy oy oy. Vahşicik de vahşicik. Temiz vahşimizi attık bu maç yine. Evet şimdi arkadaşlar hemen şuradan mavimizi de alalım. Karşı ormana döndüğüm için kendi ormanıma dönmeyi unutuyorum. Şimdi burada önemli olan, hani kazanmak istiyorsanız bakın böyle hatalar yapmayın. Mesela Lord var. Karşı şu an Lord'a girebilir. Güzel. Perfect. Oy oy oy, Layla ne güzel vuruyor. Bak bizim takım hemen uyanmış, Lord'a girmiş. Helal size be. Kimin takımı arkadaş? Hemen şuradan Lord'u da hızlıca alalım. Umarım kombosunu anlamışsınızdır arkadaşlar. Skill'lere mesela düz vuruş attıkça daha hızlı dönüyor. <clears throat> Şimdi şuradan maviyi alalım. Güneş. Bunlar ne yapıyor orada ya? Şuradan arkadan gideyim de bari toplayayım şurayı. Geliyorum oraya. Zilong oyuncu ya. Bakın attım, düz vurdum. Layla'ya bıçakları saldım, öldü. Tigreal'de düz kestim. üçte üç, tertemiz. Evet arkadaşlar, Lord'umuz oyunu bitirdi. Bu videomuz bu kadardı. Umarım size öğretici, anlatılabilir bir şeyler hazırlamışımdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, son maçta Karrie aldık. Öncelikle arkadaşlar Karrie'ye ilham aldım. Yani hesap düşük liglerde yalan yok. Yani bu hesap, video çektiğim hesabın biraz ligi düşük. Belki bazılarınız diyor bu hangi lig falan böyle. Bu tarz yorumlar geliyor. Yani ligi düşük arkadaşlar. Hani ne yapıyorsun reis? Reis ne yapıyorsun reis? Tamam düşük dedik de abartma ya, tamam.
Kanka sen harekete onu verme ya. Harekete bunu ver. İlhamla koydum, taradım, bitirdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen direkt karşının tankını düşürdük de ölmez ki o ya, kaçar. Şuradan hızlıca farmı ittirelim. Oo, karşının ormanı geliyor. Hemen alıp çıkmam lazım. Bazo. Hemen altını kuleden farmlayalım. Ya Franco bir dur kardeşim. Bizim Estes ne yapar? Oy, çok güzel oldu orası be. Ultimin gelme süresiyle birleşince muazzam oldu. O bana bir daha iki level. Vur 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 vur. Ölür bu. Ah be oğlum. Ana bir üç tur kaçıyor. Adamsın Estes. Doldur kankam sen. Fere niye böyle şeyler yapıyorsun agacım? Çok iyi be. Oy Vexana. Şimdi çıkacağım bu it var ya, karşıya eziyet olacak. Şu build'i bir çıkayım. Biraz düz vuruş atayım da. Mana da olsun. Çok iyisin oğlum. Fazla, fazlasıyla basit bir carry maçı oldu. Carry. Efsanevi carry. Güzel. Estes ne yaşadın oğlum? Niye oradan gidiyorsun? Çocuğum.
Şöyle öldün mü? Bence öldün. Hızlıca bir mana doldurma operasyonu. Arkadaşlar A D C'de en önemli dikkat etmeniz gereken şey farm. Farmınızı korumanız lazım. Ben bir base'e gidip geleyim. Manayı fulle abi. Hmm. Duygularımı. Hemen hızlıca. Saatte dokuz olmuş. Bir base'e gidene kadar üçüncü itemimiz şu şekilde canavar avcısı kılıcı. Geliyorum Estes kardeşim, ölme. Geldim reis. İşte bu ya. Girdiğim gibi dağıtacaksın abi. Çatara patara. Karşının maviyi de çektim. Oh mis. Hemen burayı da oynadık. Temizinden. Bir de açtık. Farmına çöktük. Evet şimdi aşağı. Hemen bizim Franco gelmiş gene mekana. Bir mekanı rahat bırak be kardeşim. Adamdan ne istiyorsunuz? Hemen şöyle çektim skill abi. Patatatatatatat. Uf, deli gibi vuruyor. Çok iyisin be. Aslında seri vuruşuna hastayım şu Karrie'nin ya. Orman dif yedik hocam. Nasıl olacak? Onu kessen ne olacak? Turtle'ı çaldırdı. Şu Vexana'ya bir sürpriz baskın yapmadık mı? Hunter. Lord'unu bile saniyede erittim. Hemen Red'i de çektik hızlıdan. Çok iyi be. Arkadaşlar bu maç anlatılmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Direkt izlemelik bir maç oldu. Silvana gelir misin? Gelmezsin değil mi? Neyse hemen şu midi de açalım. Kuleden kurtulalım. Bakalım Silvana'ya saniyede kaç şey vuracağım.
Huy. Ya Uranüs. Kardeşim yapma böyle. Neden yaptın ki? Uf, işte bu be. Mükemmel hasar. Darklar gözükmüyor. Muazzam. Son item aslında bunu yapmayabilirim ya. Son item versene kanka. Şuna çıkacağım. Şeylik olsun. İşin şeyini çıkarmak olsun. Uf, şu hasara bak. Şunun güzelliğine bak. Bir de ilhamla deneyeceğim. Bitirmeyin tabii bizim takım. Çık geri bakayım. Tüm minyonları kestik şimdi. İttirin minyonları, ittirin, ittirin, ittirin. İlhamım da var. Bunları kesebilirsiniz bu arada. İzin veriyorum. Nine. Nice oğlum. Bu video çok hızlı bitti yani. Carry var, saldırı hızı var. Videoda her şey var zaten. Bu build'i de gösterdim.